Baş Tacım Hint dizisi konusu oyuncuları. Kanal yedi Aşk Yakar Hint dizisi ile beraber yeni bir Hint dizisini daha ekranlara getirecek. Kanal yedinin bir diğer yeni Hint dizisi Pavitra Rishta Baş Tacım. Bu Hint dizisinin de yapımcısı Ekta Kapoor. Dizide Archana ve Manav'ın aşkı konu alınıyor. Dizi yayınlandığı dönemde ekranlarda fırtınalar estirmiş. Manchusha, Archana'nın yengesidir. Marchusha, Archana'yı Manav ile evlendirmek ister. Archana'ya Manav'ın makine mühendisi olduğunu söyler. Böylece Archana ve Manav evlenir. Archana, eşi Manav'ın bir makine mühendisi değil, tamirci olduğunu öğrenir ama evliliğinden vazgeçmez. Ama Manav'ın erkek kardeşi Sachin bir trafik kazasında ölünce olanlar olur. Sachin'in eşi hamile haliyle dul kalmıştır. Manav'ın annesi ondan, eşi Archana'dan ayrılıp kardeşinin eşiyle evlenmesini ister. Bu konuşmayı Archana duyar ve evi terk eder. Uzun bir süreden sonra Archana geri döner. İki kadın arasında kalan Manav kimi seçecek? Archana'yı mı, kardeşinin eşi Shravani'yi mi? Baş Tacım Hint dizisinin başrol oyuncuları Ankita Lokhande ve Sushant Singh Rajput. Sürükleyici hikayesiyle Baş Tacım çok yakında Kanal yedide yayınlanacak. Dizinin yönetmeni Ravindra Gauta, yapımcısı Ekta Kapoor. Dizideki diğer oyuncular ise şöyle.